Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün birlikte toplama problemleri çözeceğiz.
Çocuklar, toplam,
Bir araya getirme, artma gibi
çoğalma, ifadeler toplama işlemine ait ifadelerdir. Birinci soruyla başlayalım çocuklar. Soruları doğru çözebilmemiz için dikkatli ve doğru bir şekilde okumalıyız çocuklar. Eğer yanlış okursak yanlış anlarız ve yanlış bir şekilde çözeriz. Şimdi ben okuyorum. Beni dikkatli bir şekilde takip edin. Kerem 6, kardeşi 4 yaşındadır. İkisinin yaşları toplamı kaçtır?
Şimdi biz neyi biliyoruz? Kerem'in yaşını biliyoruz. Kardeşinin yaşını biliyoruz. Bizden ne istenmiş? İki kardeşin, yani ikisinin yaşları toplamı istenmiş.
Verilenleri ve istenenleri belirledikten sonra şimdi problemimizi çözebiliriz.
Kerem'in yaşını biliyoruz. Kaçtı? 6 yaşındaydı Kerem. Kardeşi kaç yaşındaydı? 4 yaşındaydı. Bize ne sorulmuş? Kerem ile kardeşinin yaşlarının toplamı sorulmuş. Kerem'in yaşı 6, kardeşinin yaşı 4. Şimdi bu ikisinin yaşlarını toplayalım.
Çocuklar, büyük sayımız kaç burada? 6. Büyük sayının üzerine küçük sayımızı ekleyelim. Sayıyoruz.
6, 7, 8, 9, 10.
Demek ki iki kardeşin yaşlarının toplamı 10'muş.
İkinci sorumuz. Cem birinci gün 8, ikinci gün 9 sayfa kitap okuyunca kitap bitmiştir. Cem'in okuduğu kitap kaç sayfadır?
Burada verilenleri ve istenenleri önce belirleyelim çocuklar. Verilenler neler? Cem birinci gün 8 sayfa kitap okumuş. İkinci gün 9 sayfa kitap okumuş. Peki bizden istenen nedir?
Cem'in okuduğu kitabın kaç sayfa olduğu.
Evet, kitabın kaç sayfa olduğunu bizden istiyorlar.
Burası birinci günümüz olsun. Burası ikinci günümüz sevgili çocuklar. Birinci günümüzün altına okuduğu kitap sayfa sayısını yazalım. 8. İkinci gün kaç sayfa okumuştu? 9.
Birinci gün ve ikinci gün okuduğu kitap sayfalarını yazdık. Bizde toplam olarak kitabın kaç sayfa olduğu soruluyor. Demek ki biz 8 ve 9'u toplayınca kitabımızın kaç sayfa olduğunu bulacağız. 9 aklımızda, 8 parmaklarımızda, üzerine sayıyoruz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Demek ki Cem'in okuduğu kitap 17 sayfaymış.
Üçüncü sorumuz. Sevda'nın 10 TL'si var. Babası 5 TL, annesi 4 TL verdi. Sevda'nın ne kadar parası oldu?
Bize verilenler Sevda'nın 10 TL'sinin olması, bir de babasıyla annesinin vermiş olduğu para miktarları. Yani 5 TL babası, 4 TL de annesi vermiş. İstenen ne? Ne kadar parası oldu? Bizden bu isteniyor.
Çocuklar, Sevda'nın kaç TL'si var? 10 TL'si var. Önce onu bir yazalım. 10 TL'yi. Peki Sevda'nın babası ona kaç TL veriyor? 5 TL veriyor.
5 TL veriyor. Peki Sevda'nın parası artıyor mu?
Azalıyor mu?
Artıyor değil mi çocuklar? Bu nedenle toplama yapacağız. 5'i de yanına yazalım ve toplayalım.
10 artı 5 yani 15 daha zaten ağzımızdan çıkıyor çocuklar. 15 eder.
Sevda'nın babasının verdiği parayı Sevda'nın parasına ekledik. Bir de annesi para vermişti. Onu da eklememiz gerekiyor. Şimdi bulduğumuz bu 15'e biz annesinin verdiği parayı da ekleyeceğiz. Neden? Çünkü Sevda'nın parası yine artıyor. Toplayacağız.
Sevda'nın parası çoğalmış oluyor çocuklar. Peki 15'e 4 eklersek kaçı elde ederiz? Hemen bakalım.
16, 17, 18, 19.
Çocuklar, Sevda'nın 19 TL'si oldu. Bu problemi başka bir yöntemle de çözebiliriz.
Bu yöntemimizde de şimdi Sevda'nın zaten 10 TL'si var. Babası 5 TL veriyor. Sevda'nın parası artıyor. Annesi 4 TL veriyor. Sevda'nın parası yine artıyor. Ne yapacağız? Artma miktarlarını toplayacağız. Sonra Sevda'nın parasına ekleyeceğiz. Sevda'nın babası 5 TL, annesi 4 TL vermişti. Bakalım Sevda'nın parası ne kadar artacak? 5'in üzerine 4 sayalım. 5, 6, 7, 8, 9. 9 TL artmış. Peki Sevda'nın parası ne kadardı?
10 TL idi. Ne kadar arttı? 9 TL arttı. 10 ile 9'u topladığımız zaman ağzımızdan çıkıyor zaten. 10, 9. Yani Sevda'nın parası 19 TL.
Çocuklar, burada da 19 TL bulduk. Diğer yöntemimizde de 19 TL bulmuştuk. Her iki yöntemi de kullanabilirsiniz.
Dördüncü sorumuz. Mehmet'in 7, Ali'nin 6 boya kalemi var. İkisinin toplam kaç boya kalemi vardır?
Bizden istenenler neler çocuklar? İkisinin toplam kaç boya kalemi olduğu. Peki bize verilenler neler? Mehmet'in 7 kalemi olduğu, Ali'nin 6 boya kalemi olduğu.
Mehmet'in boya kalemi sayısını yazdım. Üzerine de Mehmet'in isminin baş harfini yazdım. Buraya da Ali'nin isminin baş harfini yazdım. Peki Ali'nin kaç boya kalemi var? 6. Peki bize neyi soruyor? Toplamını soruyor. Zaten bize demiş ki topla. Değil mi? Artıyor çünkü çoğalma var orada. Bir araya gelme var. 7 ile 6'yı bir araya getirelim. 7'nin üzerine sayalım. 7 aklımızda. 8, 9, 10, 11, 12, 13. İkisinin boya kalemlerinin toplamı 13 kalem ediyor sevgili çocuklar.
Beşinci sorumuz. Okulumuzun her katında 5 sınıf var. Okulumuz 3 katlı olduğuna göre okulumuzda toplam kaç sınıf var?
Çocuklar, ben sizin için buraya bir tane okul resmi çizdim. Şimdi okulumuzun 3 katlı olduğunu vermiş bize. Her katta 5 sınıf olduğunu vermiş ve toplam sınıf sayısını istemiş. Şimdi ne demişti? Okulumuz 3 katlı. 1, 2, 3 katlı. Her katta 5 sınıf var. 5 sınıf bu katta, 5 sınıf bu katta, 5 sınıfımız da bu katta var. Yani bizim 3 tane 5'imiz var. Ne yapacağız? 5 artı 5 artı 5. Her kattaki sınıf sayısını toplayacağız.
Çünkü bizden toplam sınıf sayısını istiyorlar çocuklar.
5, 5 daha kaç eder? Bunu ellerinizdeki parmaklarınızla sayarak da bulabilirsiniz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu iki sayımızı topladık. 10. Bir 5'imiz daha var. Üzerine bir 5 daha sayacağız. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cevabımız 15. Şöyle de yapabilirsiniz. Ritmikte sayabilirsiniz. 5'er saymayı biliyorsunuz. 3 tane 5 sayacağız. 5, 10, 15.
Yani okulda toplam 15 sınıf var çocuklar.
Altıncı soru. Veysel'in bahçesinde 3 elma, 4 erik ve 6 vişne ağacı var. Veysel'in bahçesinde toplam kaç ağaç vardır?
Çocuklar, verilenleri buraya yazdık. Yani 3 elma ağacı, 4 erik ağacı, 6 da vişne ağacı var. Peki bizden istenen nedir? Veysel'in bahçesinde toplam kaç ağaç oldu?
Yani biz ağaç sayılarını bir araya getireceğiz, toplayacağız. İsterseniz üçünü yan yana yazıp toplayabilirsiniz. Alt alta yazıp da toplayabilirsiniz. Ya da herhangi ikisini toplayıp diğerini sonra üzerine ekleyebilirsiniz. Biz şöyle yapalım. 6 artı 4 artı 3 eşittir. Önce 6 ile 4'ü toplayacağız. 6 aklımızda, 4 parmaklarımızda 6, 7, 8, 9, 10. Üzerine 10 burada. 10'u yazdık. 10'un üzerine de 3'ümüzü sayacağız. 10, 11, 12, 13. Zaten 10 ile 3'ü toplarken sayı söylüyoruz. 10, 3.
Yani Veysel'in bahçesinde toplam 13 ağaç varmış. 7. sorumuz. Hasan 6 yaşındadır. Abisi Hasan'dan 2 yaş büyüktür. İkisinin yaşları toplamı kaçtır?
Verilenler neler? Hasan'ın yaşı, Hasan'ın abisinin Hasan'dan 2 yaş büyük olduğu. Peki ne istemiş bizden? İkisinin yaşlarının toplamını istemiş.
Hasan'ın yaşını yazalım çocuklar buraya. Hasan 6 yaşında. Peki abisinin yaşını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz ama burada abisinin Hasan'dan 2 yaş büyük olduğu yazılı. O yüzden Hasan'ın yaşının üzerine 2'yi ekleyelim. 6, 2 daha.
6, 7, 8.
Böylece abisinin yaşını da bulmuş olduk. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor? İkisinin yaşlarının toplamını bulmamız gerekiyor. Hasan 6 idi. Abisi de 8'di. 6 ile 8'i toplayalım. Büyük sayıyı aklımızda tutalım. Küçük sayıyı da üzerine ekleyelim.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Yani iki kardeşin yaşlarının toplamı 14'tür çocuklar.
8. ve son sorumuz. Ela'nın 4 misketi var. Kardeşinin misketleri Ela'nın misketlerinden 3 fazladır. İkisinin misketleri toplam kaç tanedir?
Bize verilenler neler çocuklar? Ela'nın 4 misketi olduğu, bir de kardeşinin misketlerinin Ela'nın misketlerinden 3 fazla olduğu. Peki bizden neyi bulmamız isteniyor?
İkisinin misketlerinin toplamı isteniyor.
Ela'nın çocuklar 4 misketi var. Onu hemen yazalım. Peki kardeşinin misket sayısı kaç? Onu bilmiyoruz ama Ela'dan 3 fazla olduğunu biliyoruz. Fazla olduğuna göre 4 ile 3'ü toplayalım.
4 aklımızda, 3 parmaklarımızda. 4, 5, 6, 7.
Yani kardeşinin 7 misketi var. Ela'nın da 4 misketi var. O halde 7 ile de 4'ü toplayalım. 7 aklımızda olsun. Üzerine 4 sayalım.
7, 8, 9, 10, 11.
Yani iki kardeşin toplam misket sayısı 11'dir. Çocuklar böylece videomuzun sonuna geldik.
Evde bol bol tekrar yapmayı unutmayın.
Ve büyüklerinizin sözünden asla çıkmayın.
Kendinize dikkat edin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.